Cennetin Çocukları on dokuzuncu Bölüm fragman Analiz. Gelecek bölümde aileye ulaşan haberle birlikte herkes derin bir sarsıntı yaşayacak. Cenaze meselesi netlik kazanacak gibi görünse de bazı detaylar şüphe uyandıracak. Anne yaşananları kabullenemeyecek ve oğlunun gerçekten ölüp ölmediğini sorgulamaya başlayacak. Baba içine düştüğü çaresizlikle birlikte öfkesini dışa vuracak ve hesap sormaya karar verecek. Aile fertleri arasında suçlamalar başlayacak ve geçmişte yapılan hatalar yeniden gündeme gelecek. Kaybolma olayına dair yeni bir tanık ortaya çıkacak ve anlatılanlar kafaları daha da karıştıracak. Olayın arkasında başka kişilerin olabileceği ihtimali güçlenecek. Bazı karakterler gerçeği gizlemek için harekete geçecek. Bazıları ise vicdanlarıyla baş başa kalacak. Eski bir sır gün yüzüne çıkacak ve bu sır aile içindeki dengeleri tamamen değiştirecek. Duygusal yüzleşmeler yaşanacak ve geri dönülmez kararlar alınacak. Bölümün sonunda ortaya çıkacak yeni gelişme hikayenin seyrini değiştirecek ve daha büyük bir krizin kapısını aralayacak. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.